Tüm dünyada ve Türkiye'de koronavirüs vaka sayıları yükseliş trendine girdi. Yeni varyantlar için uzmanlar yeryüzünün en hızlı bulaşan virüsü tanımlamasını yapıyor. Kovid on dokuzun ilk varyantında bir kişi üç kişiye, Delta varyantında bir kişi beş kişiye, Omicron varyantında ise bir kişi dokuz kişiye bulaştırabiliyordu. B A dört ve B A beş varyantında enfekte olmuş bir kişi hastalığı on dokuz kişiye bulaştırabiliyor. Vaka sayılarında yaşanan artışa paralel olarak ölüm oranları da her geçen gün artıyor. Geçen haftanın verilerine göre Türkiye'de Kovid on dokuz vaka sayısı iki yüz yirmi altı bin beş yüz otuz ikiye, vefat sayısı ise doksan altıya ulaştı. Uzmanlara göre Kovid on dokuzun son varyantları B A dört ve B A beş diğer varyantlara göre çok daha bulaştırıcı. Bu varyantlar yeryüzündeki en bulaşıcı varyantlar olarak tanımlanıyor. Bir Kovid on dokuz hastası virüsü on dokuz kişiye, on dokuz kişi ise üç yüz altmış bir kişiye bulaştırabiliyor. Kovid on dokuzun ilk başladığı dönemlerde virüs bir kişiden üç kişiye bulaşabiliyordu. Daha sonra ortaya çıkan varyantlarla birlikte bu sayı da artmaya başladı. Virüsü vücuda alan kişi Delta varyantında beş kişiye, Omicron varyantında ise dokuz kişiye bulaştırabiliyordu.
Abi hangi hastane? Abi izole.
Alt varyantlardaki bulaşma oranının yüksek olması haftalık vaka sayılarına da yansıdı. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre haftalık vaka sayısı bir önceki haftaya göre yaklaşık dört kat artarak iki yüz yirmi altı bin beş yüz otuz ikiye yükseldi. Vakalardaki artış vefat sayılarına da yansıdı. Bu tarihler arasındaki vefat sayısı bir önceki haftaya göre üç kat artarak doksan altıya yükseldi. Uzmanlar günlük vaka sayılarının yüz binleri bulmuş olabileceğini ancak artık evde de test yapılma imkanı tanınmasından dolayı bu vaka sayısının sisteme yansımıyor olabileceğini söyledi. Virüsün ölümcül etkisinin devam ettiğini belirten uzmanlar hastalığın akciğer tutulum oranlarının da hala yüksek seyrettiğini söyledi. Uzmanlar ateş, öksürük, boğaz ağrısı gibi şikayetleri olan kişilerin test yaptırması ve pozitif çıkması durumunda kendisini izole etmesi konusunda uyarıyor.